Murat Atay, altı yaşında bir girişimin kurucu ortaklarından biriyim aslında. Ee, İnternete bağlı cihazlar üstünde televizyon yayınlarını dijitalleştiriyoruz. Temel işimiz bu ama bu TVekstra'dan bahsetmeyeceğim. Reklamı aldım, her medyacı gibi ben de fırsatı değerlendirdim. Ee, biraz medya içerisinde medyayı tümden anlatmak istiyorum. Medyayı gelin ikiye bölelim. Öyle değerlendirelim. Şimdi ön bir tanesi, işin bir tarafı aslında e, tükettiğimiz me- mecralar. Haberin, sosyal medyanın ve diğer alanların mecraları. İkincisi ise tüketimin katalizörü olan reklam ve pazarlama elbette. İkisini bir arada konuşmadan bu iş olmaz diye düşünüyorum. Şimdi e, aslında biraz da şanslı biriyim. Çünkü hem girişimim hem de e, geçmiş dönemdeki tecrübelerim böyle teknolojiyle çok yakın olmamı gerektirdi. Çoğu kez cesaretlendirdi, aslında biraz da zorladı. Çünkü bir şeyleri dönüştürmeye başlıyoruz dediğinizde aslında e, yeni oyuncaklı işleri denemeniz ve istemesiniz de zorla öğrenmeniz gerekiyor. E, yapay zeka bunun aslında eğlenceli tarafı. Biz, ben yapay zeka çıktığında konuşulmaya başladığında çok uzun süreler önce bu nasıl olabilir, böyle bir şey olur mu, bu makine öğrenimidir ancak bu mümkün değilden başlayan serüven bugün aslında sektörü uçtan uca böldü. Şimdi medyayı anlatırken tabii ilk aklımıza gelen, tükettiğimiz medyalarda ilk aklımıza gelen video on demand dediğimiz reklamla desteklenmiş, parayla satılan ya da bize özel üretilmiş ya da kullanıcıların ürettikleri içerikleri tükettiğimiz aslında platformlar gibi görünüyor. Şimdi bu platformları çoktandır yapay zeka aslında kesmişti ve hayatımıza sokmuştu. Hiç fark etmedik. Daha önce en fazla izlenen içerikler, işte e, senin arkadaşlarının sevdiği içerikler, önerilen içerikler gibi şeyler vardı hayatımızda. Ancak bir baktık ki bizim hoşlanabileceğimiz şeyleri getirmeye başladı. Netflix, Spotify, hepsi, YouTube, hepsi bunları yapmaya başladılar. Dinlediğimiz müzikleri e, ne dinleyeceğimizi önermeye başladılar, ne izleyeceğimizi önermeye başladılar ve bunu aslında A I ile yaptılar. Burada A I'ın, yapay zekanın en aslında direkt ve başarılı olduğu yer veri, veri kullanarak yaptılar ve hayatımıza soktular. Şimdi işin bugünü zaten çıktı. Hepimiz yaşıyoruz. İşin içerisindeyiz. Bunun bir adım ötesi aslında yapay zeka yakında bize bazı şeyler önermeye başlayacak. Diyecek ki e, sen diyecek Rambo üç izlemek istedin ama aslında bence sen elli ilk öpücük filmini izlemelisin. Dolayısıyla sert arkadaşlar biraz dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü e, senin moduna, durumuna ya da aslında istediğine göre yok yok sen onu izleme, bunu izle demeye başlayacak. Bu hemen bir adım ötede. Hemen şurada. Şimdi bunun tabii bugün gelecekte konuşuyoruz. Biraz hadise şuraya doğru gitmeye başladı aslında. Yakında yapay zeka bize diyecek ki Sen hepimizin e, izlemek istediği ya da hepimizin izlediği filmi sizlere, size başka bir içerik, Hakan'a başka bir içerik, bana başka bir içerik de getirecek. Aynı içeriğin sonları, ben romantik bir son bekliyorsam romantik bitecek. Sizler daha şiddetli bir son bekliyorsanız belki de daha şiddetli bitecek. Hemen bir adım ötede hayatımıza bu girmeye başladı. Çünkü bunu görmeye başladık. Bugün bütün gün aslında Sora'dan bahsettik, yapay zeka teknolojilerinden bahsettik, yeni uygulamalardan bahsettik. Yapay zeka pek tabii ki, tabii ki çeşitli dertleri var, hukuki dertleri var ama çok kolay içerik üretebiliyor, senaryo yazabiliyor, müzik koyabiliyor bunun üzerine. Dolayısıyla iki adım ötede de bu salondaki herkes girdiğinde bu platformlara farklı içerikleri tüketmeye başlayacak. Şimdi işin bir bu tarafı var. İkinci tarafı tabii haber alma. Çok meşhur bir case'tir. Herkes bilir. Yeni bir case olduğu için söylemiyorum. Lakin inandık bir an. Yani e, Donald Trump'ın tutuklandığını düşündük. Bekliyorduk belki de, bilmiyorum. O gün o sıra haberler böyle şeyler yayınlıyordu ama e, bir anda meşhur oldu. Ve Midjourney uygulamasından çıkan bu görseller aslında Midjourney'in kayıtsız ve ücretsiz son kullanıcıları aldığı dönem oldu. E, ne kadar hızlı yayıldığını hatırlıyorum. Yani aslında medyayla bahsederken biraz yayılma hızıyla da ilgili, yani destekleyici sosyal medyadan da bahsetmek lazım. E, bütün gazetelerimiz buna inandı. Sosyal medyadan o kadar çok yayın, e, e, yayıldı ki bu hikaye. Trabzon Üniversitesi'nden bir hocamız bunu bir case yapmış, bir makale yazmış. E, yayın tarihlerini koymuş. Ben de size göstermek istedim. Dolayısıyla e, sosyal medyayla da bu içeriklerin hızlı ilerlemesi bir anda işi başka bir boyuta çekti. Şimdi geleceğe doğru gideceğim ama e, aslında hadise biraz galiba şurada, medya için, medya içerik üretimi için. Aslında içerik üretiminin hızı vesaire bunlar ayrı konular ama yakın zamanda bir adım ötede, Galatasaraylıyım bu arada, o yüzden bunu koydum. Ee, bir adım ötede galiba A I, yapay zeka bize bu haberlerin doğruluğuyla ilgili çıktılar verecek. Yani mecraların güvenilirliğini artacak. Şimdi bu olduğunu düşünsenize, şimdi yeni nesil zaten çoktan A I'ya daha fazla güvenmeye başladı. Yaşı biraz ileri, ileri olanlar biraz mesafeli davranıyorlar. Lakin A I'ın, yapay zekanın daha doğru içerikler vermeye başladığını gördüğüm gün ben Galatasaray'ı değil, Leo'yu izlemeye başlayacağım. Dolayısıyla aslında e, yani bunu yapabilme, bir sosyal medya e, e, account'unu yönetebilme, buradan içerik üretebilme, haberler çıkarabilme iyi çoktan geçtik. Yapıyor zaten. Ne başarılı mı, doğru mu? Aslında gelecek bence biraz oralarında bu işlerin, medyanın içerisinde. Şimdi Haberler üretildi. Her haber almaya başladık. E, dövizler, spor sonuçları, bunların yorumları ne olacağı gibi birçok detayı aslında artık yapay zekaların ürettiği içeriklerden alıyoruz. Sosyal medya postlarımızı yapay zekaya yazdırıyoruz. Bence bugün sunum yapan herkes ChatGPT, ChatGPT'ye sordu. Şöyle bir konuşma yapacağım, bana bir konuşma metni hazırlar mısınız diye. Yani bu böyle bir hale geldik. İşin medya tarafı, yani bizim tükettiğimiz içerikler tarafı çok eğlenceli bir hal aldı. Neyi yapay zekanın ürettiğini de anlamaya başladık. Ve bunun etik değerlerine dikkat etmeye başladık. Aslında gelecek biraz bu hale gelmeye başladı. Şimdi işin, ya med, tabii medyanın katalizörü de ve tüketimin katalizörü de pazarlama ve reklam. Medyayı, çıkarılan medyaları konuşmaya başladığımızda aslında işin reklam ve pazarlama tarafını, ki benim de alanım olarak bahsetmeden olmaz. Şimdi üçe bölelim, bunu da bir kategorize edelim. İşin bir yaratıcılık bacağı var. Aslında medyaları üretirken ve dair kampanyaları üretirken bir yaratıcılık tarafından bahsediyoruz. Bu medyaları planlama tarafı var. Bundan bahsediyoruz. Ve tabii ki vazgeçilmezimiz işin veri tarafı var. Şimdi <clears throat> bunu izleteceğim size. Şimdi yaratıcılıkla ilgili ben bu işe başka türlü bakmak istiyorum. Çünkü aklımıza hemen Midjourney'in, ChatGPT dört'ün veya diğer tool'ların, yani onlarca yüzlerce araç gereç var bununla ilgili, çıkardığı görselleri konuşuyoruz aslında. Yani işte çok güzel Instagram postları atabiliyoruz. İşte bir sunumumuzun sadece metnini koyduğumuzda bize çıktı olarak o kreatifi veriyor. İşin yaratıcı tarafında bizi destekliyor. Ben bunu biraz şuna e, benzetiyorum. Sanayi devrimindeki üretim hızına benzetiyorum aslında. O kadar çok içerik üretilmeye başlandı ki ve bu içerikler her geçen gün o kadar çok kaliteli olmaya başladı ki aslında e, sorularımız hep aynı. Yani işime ne olacak? İşimi kaybediyor muyum? Gelecek ne olacak? O gün sorulan soruların hepsini bugün de aslında soruyoruz. Şimdi e, Sayın Günsel Özden çok güzel bir şey söyledi e, geçtiğimiz günlerdeki bir sohbetimizde. Dedi ki yüksek teknoloji ince insan dokunuşu gerektirir. Dolayısıyla e, biraz burada insanla yapay zekanın aslında işbirliği hala da yapay zeka zekaya dönüşme, dönüşmediği sürece ihtiyaç var gibi görünüyor. Bir adım ötede daha işbirlikçi olacağız. Hocamızın da biraz önce söylediği gibi. Ve e, bu üretim hızına alışacağız bir kere. Çok çok net. Bu üretim hızı da bize inanılmaz bir kişiselleştirme getiriyor. Ben yaratıcılığa biraz yapay zekanın şurasından bakmak istiyorum. Ya iş modelleri, inovasyon, problemler, problemlerin çözümü. Burada yaratıcı davranabilir mi?
Aslında davranıyor biraz. Geçtiğimiz günlerde bir e, fikirle ilgili konuşurken ekip arkadaşlarımdan biri bir tane araç açtı. Bir yapay zeka aracı bu. Hemen hızlı bir canvas üretti bize. İşin SWOT analizini çıkardı. Ya ben o SWOT analizi için muhtemelen üç dört saat düşünmem gerekirdi. İşte Google'lamam gerekirdi, makaleler okumam gerekirdi. Üstüne ama bizim insan zekasını koyduğumuzda bambaşka bir boyuta dönüştü. Şimdi e, bu da bizim TVekstra ile ilgili bir işimiz. Biz bir ChatGPT account'unu uzun süredir eğitiyoruz. Ve e, işimiz gereği de televizyonda çıkacak kampanyaları, yani bizim yönettiğimiz ve yaptığı teknolojisini geliştirdiğimiz kampanyalar için reklam verenlerimiz, ajanslarımız bizden sık sık fikirler isterler. Bu fikirleri yaratırken de toplanırız, beyin fırtınaları yaparız, işte bir sürü kampanya fikri yazarız, hangisinin uygulanabilir olduğuna bakarız, sonra müşteriye döneriz ya da ajansımıza döneriz, oradan bir değerlendirme alırız gibi gibi. Çok uzun bir süreç. Aslında e, senede bin beş yüz iki bine yakın iş kampanya yapıyoruz. Çok doyurucu bir süreç. Çünkü bizim sektörde şöyle bir şey vardır, bir riff vardır. İşte derler ki biz bir iş yapmak istiyoruz ve ödül kazanmak istiyoruz. Ya da kimsenin yapmadığı bir iş yapmak istiyoruz. Dolayısıyla ee, bu süreç bizi hep zorlar. İşimiz de çok spesifik. İnternete bağlı cihazlar, yani Connected T V'lerde ulusal yayınlarımızın e, dijitalleştirme hadisesi. Dolayısıyla bir televizyon internete bağlıysa ve uydudan yayın tüketiyorsa reklam yapıyoruz. Çok karmaşık bir durum. Televizyonlarda çalışan uygulamalar yapıyoruz filan. İşin işte o tarafı da bizi epeyce zorluyordu. Biz de bir A I, yapay zeka eğitmeye başladık ve sonucunu burada göreceğiz. Dünyada ilk kez yapılan bir case iş yapabildik. Yapay zekaya sorduk. İşte markamız Akbank. Akbank için bir kampanya istiyorum. Bu Jazz Festivali'ydi ama sonradan gençliğe evrildi. Gençlik için yapacağız bunu. Ee, briefimizi gönderdik, ne yapmak istediğimizi gönderdik ve ChatGPT bize dört tane fikir verdi. İkinci fikir bir oyun. Çok okuyamıyor olabilirsiniz ama enstrüman eşleştirme oyunu. Biz işte tam burada da insan dokunuşu aslında devreye girdi. Neyden bahsediyorum? O eşleştirme oyunu bakın ne hale döndü. İki tane hane, biri önemli, biri İzmir'de, biri Edirne'de fark etmez. İlk kez birbirleriyle eşleşerek bir tahmin oyunu oynadılar.
Ve sonunda da kampanya gördüler. Bu kampanyanın fikrini bize aslında eğittiğimiz bir model verdi, işin doğrusu. Çok kolay yazıştık, e, anlattırdık ona, anlattık briefimizi, ihtiyacımızı ve sonuçta çok kreatif bir fikirle geldi. İşte bizim bir problemimizi çözdü. Yani işin bu tarafı, bu görseller de dil de yaratabilirdi. Aslında creativity diye baktığımızda, yaratıcılık diye baktığımız işin daha bu taraflarındayız ama şu tarafı, sol tarafı çok daha önemsiyorum. Çünkü an-, eğitebildiğimiz, e, yapay zekalar bambaşka sorulara cevap verebilir hal aldı. Bunun bir adım ötesi aslında büyük problemlere çözüm bence. Bence yapay zekalar gerçekten çok büyük problemlere, e, çözüm bulabilirler. Şimdi ikincisi eğlenceli tarafları. Şimdi yapay çok uzun zamandır aslında bazı ekranlarda, ekranlarda çıkan görselleri makinelerimiz anlıyorlardı. Ne yaptıklarını, ne yaptığını biliyorlardı. Ee, ancak şöyle problemler yaşıyorduk. Tabii bu işi ticarileştirdiğimizde ya da daha ayakları yere basan hale getirdiğimizde, örneğin karşıma çıkan bir problemdi bu. Tatlı ile ilgili bir şey yapacağız. Ekranda tatlıyı göreceğiz. Tatlı dendiğinde yakalamaya çalışacağız gibi bir işimiz var. Ancak Türk dizilerinde çok daha fazla işte iki sevgili, eş fark etmez birbirine tatlım diyorlar. Şimdi bunu nasıl çözebileceğimizi bilemedik. Çünkü bunu bir kanalda çözeriz. Sorarız. Deriz ki işte A X kanalı böyle bir an istiyorum. Time coded dediğimiz bir yöntemle bunu hallederiz. Ancak TVekstra ile biz doksan sekiz tane te- televizyon kanalına hizmet veriyoruz. doksan sekiz televizyon kanalı yirmi dört saatten çok çok fazla içerik ve ne zaman tatlı dense yakalamak isteyeceğim. Bunu A I'ya sorduk işte. Dedik ki sen bunu izle ve dinle. Yenecek olan tatlıyı söylendiğinde bize getir. Şimdi e, evrim hadisesi biraz böyle. Yani artık ekranda da ne dediğimizi ve anlamını ne olduğunu anlayabiliyoruz. Bunu da çok bunu hızlı geçeceğim. Benden sonra da Sinan Canan Hoca var. Onu çok bekletmek istemem. Kızar yoksa. Bir dondurma markası, en meşhur markalarımızdan bir tanesi. Ekranda dondurma çıktığı anlarda, tatlı dendiği anlarda e, iş kendi reklamına çıkmak istedi. Ve biz bir işte dondurma yenen bir, bu arada başka kanallarda da olmuş olabilirdi, fark etmez. Dondurma yendiği anı otomatik yakaladık ve bunun yiyecek olduğunu anladık ve ekranda dondurma yendiği anda da bir kampanya tetikledik. Şimdi bu e, Bu hadiselerin hepsi, yani anlamlandırma hadiselerinin hepsi bizi aşırı hızlandırdı. İşin kreatif tarafı aslında problem çözmeye doğru evrildi. Yani biz işte Midjourney'den binlerce e, görsel üretmek yerine aslında biraz daha işin yaratıcılık tarafında e, bu taraftayız. Şimdi işin yaratıcılık tarafı bu ama aslında medya biraz daha iş sonuçlarına da doğru bir şey. Dolayısıyla işin verisinden bahsetmemek de olmayacaktı. Bir, bir sürü konu anlatıldı. Çok girmeyeceğim. İşte bir sürü teknolojik detayı var vesaire vesaire. Veriyle yapay zekanın iletişimi çok karmaşık. Ama en basit inelim. Aslında bizim gibi çalışıyor. İnsan gibi çalışıyor. O yüzden de çok insani bir şey. Ödül ve ceza sistemi var. Ee, bir Albert'imizi bir video izleteceğim size. Ee, temelde şunu yapıyor. Orada da mantığını an-, anlayacağımızı düşünüyorum. Diyor ki bir yapay zekaya bazı yetenekler kazandırıyoruz ve bir sonucu ulaştırması, ulaştırmak istiyoruz. Aslında sonucu ulaştığında puan kazanıyor. Temelde en temel mantığı bu. Bu Albert, yapay zekanın nasıl öğrendiğine ve veriyle nasıl iletişim kurduğuna dair bir örnek. Albert yürümeyi öğrenecek şimdi. Bunu ilk gönderdiğimde bir yandan izlerken e, Duygusu hanımefendiye Albert'e çok üzüldüğünü söylemişti. E, yüreğim parçalandı dedi. Evet, Albert bir yapay zeka görselleştirmesine bakın. Arkasında belirli bir hedefe gitmeye çalışan bir aslında yapay zeka var. İçerisinde hareketleri kendi kendine kendi kendine yöntem buluyor. Biraz önce izlediniz. Çok düz bir yerden geçti. Onu buldu ve e, süreci tamamladı. Her tamamladığında da deneme sayısı altı yüz altmış üç, on saniyesi var. Her tamamladığında da puan kazanıyor. Bizim A I ile kurduğumuz, A I eğitirkenki kurduğumuz tüm ilişki böyle. Biraz önce Akbank case'inde de çok benzer bir şey oldu. İlk fikirler bize sosyal medya fikirleri falan veriyordu. Ya da bir uygulama fikri veriyordu. Öğrenmeye başladı. Biz sadece şunu diyoruz. Well done. Okey, çok iyi. Dolayısıyla e, hani veriyle ilişkisini biraz böyle kurabiliriz. Şimdi veri tabii çok ilginç bir yer. E, bunu da anlatacağım. Bizden bir şeyler koymaya çalıştım. Yani onlarca medya planlama tool'u, araç gerici ya da veriyle ilişkisini kuracağımız şey var ama verinin bir toplama kanalları var. İşte cloud var, makineler arası iletişim var, nesnelerin interneti var, E R P'ler, C R M'ler vesaire vesaire. O kadar çok kanal var ki bununla ilgili. Ee, işin o tarafını bir park etmek lazım. Hiç bugünün, yani şunun şu anın konusu değil. Veriyle bir ilişki kuruyor yapay zeka ve bize bir sonuç veriyor. Gün geçtikçe de iyileşiyor. E, medya planlama ajanslarımızdan bir tanesinin, bir Türk ajansın Open, e, Crescendo denen bir uygulaması bu da. E, Karmaşık gelebilir ama temelde şu. Bize bir brief gelir. Der ki, marka der ki ben gençlere ulaşacağım ve şöyle bir iş sonucu bekliyorum. Görselim de bu. Yaratıcılık tarafı da çözülmüş durumda. Hadi bunu tanıt. Şimdi bunu yaparken işin bütçesi, sonuçları, e, yapacağım reklam yatırımın bana olan geri dönüşü gibi birçok aslında yeri var işin ve e, bu da çok fazla senaryoya dayanıyor. Örneğin Covid periyodu. Covid periyodunu hiç, hiçbirimiz beklemedik ve ne olacağını hiç, hiç kimse bilemedi. Ve bununla ilgili bir dünyada yazılmış bir makale de yoktu. Bir anda şaşırdık. Artık senaryolardan bir tanesi. Türk milli takımı futbol maçını kaybettiği durum, kazandığı durum, hava durumu. Bunların hepsi kullanıcıya geçecek senaryolar. Ee, zannedersem üç binden fazla senaryo çalıştırıyor ama bunlar bizim yaşadığımız senaryoların yapay zekaya öğrettikten sonra bize ne hale getirdiğini gösteriyor. Sadece burada artık bir bütçe ve iş sonucu girmemiz, hangi mecralarda tanıtacağımız, hangi içgörüye, hangi müşteri ihtiyacına göre gideceğimiz, hangi medyalarda bunu yapacağımıza kadar bize e, geri dönüş sağlıyor. Dolayısıyla medyayla, e, medya planlamayla aslında kurduğu ilişki bizim dünyamızdaki en derin ilişki. Çünkü asıl veri burada çalışıyor. İşin kreatif tarafı, işte eğlenceli tarafları, işte Donald Trump'ın Midjourney'de çıkan haberi, yani sahte haberi işin eğlenceli tarafı ya da bizim sosyal medyada kullandığımız videoları yaratmamız işin eğlenceli tarafları. Aslında iş sonucuna döndürdüğümüz taraflar birazcık da bunlar. Ee, toparlamak istiyorum aslında. Şöyle, e, bir, medyanın içeriklerini tükettiğimiz tarafı çok hızlandı ve e, yapay zekadan haberler almaya başladık. Bir adım ötede yapay zekanın doğru haberler verdiğinden emin olacağız. Bu net. İki, yaratıcılık, creativity dediğimiz tarafa sadece görsel bakmayacağız. Mükemmel şeyler üretiyor. İş birazcık da bir adım ötede, birazcık da problem çözme ve inovasyona döndürecek hadiseyi. Bu medyaların kullanımıyla ilgili de işimiz çok kolaylaşacak. Lakin burada tabii şu soru, yine sanayi devrimindeki gibi ben de sorayım. İşimizi kayıp, kayıp edeceğiz mi? Bilmiyorum işin doğrusu. Daha iyi yaşayacağımız kesin. Ancak bazılarımızın ya da başka şeyler bulacağımız kesin. Yani sanayi devriminde e, tekstil işi yapan bir atölyede çalışan yüz elli kişi o, o işi bir makineyle çözdüğünde ne yaptıysa aslında biraz ona döneceğiz. Galiba biraz daha ince dokunuşlara doğru işi evireceğiz. Çünkü en son yine de e, Karar bizim. Yani yapay da olsa zeka zekadır ama e, çok kanıksadığımız da bir gerçek. E, bu Elon Musk'ın bir şeyi vardı. E, ilginç bir e, tweet'i vardı. Matrix'teyiz ve bununla ilgili kanıtlarım var dedi. Ve bunu aslında hiçbirimiz çok çılgın bir adam demedik. Bir dakika ya, ne gibi kanıtları var dedik. Yani hadise biraz böyle çok kanıksadık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.